Çekme, çekme, Allah'ım. Tamam oğlum, tamam oğlum. Tamam, tamam oğlum. Hadi Allah'ın Ahmet. Dur ya, kafa mafa atıyor, bir tarafıma gelir ya. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. tamam. tamam, tamam. Sirelendirme, tamam. hayvanı sirelendirme. E yok kendisi yapıyor, dur. Yok kendisi. Sen ne rastıysan, dur. Allah'ım o sesi böyle ses çıkarıyor ya. Orada onu sinirlendiriyorum. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma. Hem bir tarafı bak babası gelirse bak. Boynuzu tutma ya. Tamam güzel ya. Tamam benim güzel ya. Tamam. tamam. Tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Ado, Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvanı kızdırma. Oğlum, bırakın, Sen, Sen hayvanı kızdırma. Ben sana başka bir şey O da benim için değil valla senin için. Kafasını mafasını sana geçirir meçir. İşim yok uğraşayım ya hayvanlar. Bir geleydiler bizimle. Biri geleydi ama ben ne anlayayım hayvandan. Sanki ben çok anlıyorum. Ne yapayım oğlum? Dur oğlum. Zeko Allah'ın mı kızı? Ya, kızı? yavaş yavaş. Ya, bak üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa ben at o. Kızdırma kızdırma bir şey olmaz. Tamam tamam, tamam benim, benim. <gülüyor> <gülüyor> Allah mı? Allah kızı? daha Yavaş at o, yavaş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur, dur babuş dur. tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Atacan ya yama kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur, dur ne çekiyorsun Allah? A? Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyorsun insanı razil ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun? Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan imanımı da bezeliyim tane tamam. tıcık ya. Tamam oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor, at o. Lan <laughs> sana Allah'ın <'ım> baha. <laughs> dur dur cık, cık. be estağfurullah. Hadi Sinirlendirme bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendireceğim ben ne yapayım? Ben ya de... Sen... kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durdur dur, ya. Bala bak. Dur oğlum, dur. Bağla, bak ne bak. Ya ne kafa yapıyorsun imanım? Ne yapın ya? At o. Ya Allah ki, Allah kitabı kafa atıyoruz, dur <laughs> <lan>. Ya nereye <nereymişsiniz>? gidiyorsunuz? Ya tamam. Atacan dursana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Ben demem orasıyım ya bununla. <laughs> ya Allah Muhammed. Tamam. Geç. Tamam. Ya, geç ben gidiyorum abi. Zeki! Allah'ıma sen gidersen bu, bu durmaz. Ya abi ben nasıl edeyim ya? Orası bağlı. Bağlı ya bak. Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur oğlum. Ya Atacan, kurbanla bir buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Var, var, i̇p nerede var ya? Ya Atacan sen benim anamı sikesin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyor. Tamam da ben ne yapmışım amcaoğlu? Telefon aç gelsinler yok. Kim gelsin? Aa, adam gelsin, değil o adam gelsin. Ya ben uğraş. Şamam ya. At o. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitap kitabıma... Dur oğlum dur. Dur oğlum ya. Bir yar ya. asıl o bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabını ya. Allah ya gülme. dur, deli de başımıza beladır ya. <laughs> Oğlum benim başımın altına yok. Gel dur <laughs> Deli de ne yapayım? Ha! Get otur, ya at o arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen istirmiş beni ya. Ya Allah <laughs> Muhammed için ya. Ya at <laughs> tamam, Tamam dur, dur dur, dur onu göndereyim bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya, ayıptır ya. Gözü gönderdim bak. Tamam, bak. Gitti. E ya gene çıkıyor gene. Bak geri gönderirim. Ya bunu bağla bağla. Atacak. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum ip. Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak. Al da Çocuk şakası değil ya. Atacak. Bana bir yokma yapma öyle yok. Ya. Dur oğlum dur. Ya vallahi hiç at o. Ya sen benim bak. Hişş. Dur az kaldı dur. Ya ne kaldı adam adama dedik bakla biri gelsin ya. Tamam. Ben uğraşamam ya.